Şimdi sen gittin ya benden. O gün bugündür beni kendime, ben kendimi bulamıyorum. Her şeyimi alıp gittin demiyorum. Ben sadece kaybettiğim benliğimi arıyorum. Çok şey istemiyorum ki senden. Aynalardaki gülen yüzümü geri ver bana. Gözlerimden alıp gittiğin ışığımı, sabahlarım karanlıkta kaldı bak. Günaydınlarımı geri ver bana. İyi geceler sende kalsın. Kaçan uykularımı geri ver yeter. Hani her içtiğimiz kahvemiz vardı ya. Benim senin yerine, senin de benim yerime yudumladığın bir defasında üzerime dökmüştün kahvemi. Yandım demiştim gülerek, yaktın beni demiştim. Şimdi ne diyorum biliyor musun? Keşke benim yerime o kahveden hiç yudumlamamasaydım. Keşke sadece üzerime dökülen kahve yaksaydı canımı. Üzerime dökülen kahve yaksaydı canımı. Bana günü günaydın demeye unuttun o gün var ya, işte ben o gün gidişinin ayak seslerini duymuştum. Usul usul uzaklaşırken farkına bile varmaz, ruhu bile duymaz demiştin ki, belki de kim bilir, ben gülüşümü tam da o gün kaybetmiştim biliyor musun? Eskisi gibi beni özlemediğini, beni görünce gülümsemediğini, mutlu olamadığını, gözlerinin parlamadığını, yüreğinin çarpmadığını hissetmiştim. Hem de en derinden. Ya o sesi sen var ya, bana seslenmiştin. Sanki ayazda kalmış gibiydim. Öylesine donuk, öylesine soğuk ki o gün anlamıştım ki yaz mevsiminde Üşümenin mümkün olmadığını, evet üşüyordum. Ellerim değil, kalbimde ayaz kalan şahi. Kaç hoşka, kaç hoşça kal birlikleri, kaç veda cümlesi kurmuştun kafanda. Hangi bahanenin ardına sığınmıştın? Neden soruyorum ki bunları sana? Sen hiçbir zaman bana gelmemiştin ki. O yüzden gitmek diye bir şey yok. De yok. Aslında ortada bir şey yok. Kısacası boynumdan büyük hayaller kurmuşum yine. Kendi ellerimle ateşe vermişim. Kendi elimle ateşe vermişim yüreğimi. Her şey güzel olacak masalına inandırmışım kendimi. Artık daha iyi anlıyorum. Mutluluk diye bir şey yok bu hayatta. Sevgi denen şey kocaman bir yalan. Hayallerimden vazgeçtim. Gülüşlerim gömdüm mezara. Bir şiirim kaldı işte. Bir de kendimi kaybettiğim gün kaldı. Bir ben, bir sen. Hoşça kal sevdiğim. Hoşça kal.